Bunun ilahi muhatap olan bu merhum abimize, merhum büyüğümüze Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Ailesine, yakınlarına, çoluğuna, çocuğuna Allah sabrı cemil ihsan eylesin değerli kardeşlerim. Çıkmış olduğu bu ilahi yolculukta Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele etsin inşallah. Bu merhum abimiz, merhum büyüğümüz sizden bizden hüsnü şehadet ve helallik bekler. Helalleşmeye bayan kardeşlerimiz de dahil olsunlar. Bu merhum abimizi, merhum büyüğümüzü dünya hali hayatında nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallik olan tüm haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim de yapmış olduğunuz şahitliği helali kabul buyursun inşallah.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme Allahümme Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Abi ayak kısmı bu tarafa geldi. Sen bu tarafa geç, ben alacağım seni.
Mezarın içine çek, mezarın üstüne çek. Elden ele, elden ele kaymadan vereceğiz oradan. Şey, şöyle oradan arkadaş çık. Arkadaş çık oradan. Acele etme, acele etme. Ha, yavaş, yavaş. Aman, hava kaymadan. Adamı tut, adamı tut, adamı tut. Az daha gelsin bu tarafa, az daha gelsin. Gelsin, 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 gelsin. İyi mi? Tamam, tamam.
Kaydım
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Genç, oradan tabutu tutuverin sakın. Aşağı inecekler.
قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله.
Ya Ekremel Ekremine ve ya Erhamer Rahimin. Ya İlahel Alemin. Biz ancak sana ibadet eder, ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım isteriz. Bizleri kendilerine nimetler verdiğin, izzet-i ikramda bulunduğun, korktuklarından emin, umduklarına nail kıldığın bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Şu anda okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri kusurlarımıza bakmayarak indi ilahiyende kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan ecir ve mesubatı evvelen ve bizzat Seyyid-i Kainat, iki cihan serveri, gönüllerimizin rehberi, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğun sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Peygamberimizin ashabının, tabiinin, etbe-i tabiinin, ey dini müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîni de ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabın bir kısmını da bilhassa ve özellikle şu anda defnetmiş olduğumuz merhum kardeşimizin ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini pür Makamını cennet eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukur olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Münker ve nekir meleklerinin men rabbüke ve ma dinüke men nebiyyüke sorularına Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün müminler din kardeşimdir demeyi bu merhum kardeşimize nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, burada bulunan ve bu duayı amin diyen kardeşlerimizin de ölmüşlerin ruhlarına hediyeleri olsun vasıl eyle. Bu kabristanlıkta metfun bulunan merhum ve merhume bütün ölmüşlerin de ruhlarına hediyeleri olsun vasıl eyle ya Rabbi. Ey yüce Rabbimiz, şu fani olan dünya hayatının son bulduğunda Azrail canımızı almak için başımıza geldiği zaman gözlerimizi cennete âlâ ve cemalullahi Muhammed Mustafa'ya nazil hayırlı olarak aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü kelime-i tayyibesini cümlemize son nefesimizde bilerek, inanarak ve hissederek söyletmek nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dertli kullarına deva, borçlu kullarına eda, hasta kullarına şifalar ihsan eyle. İneceğimiz şu karanlık kabirde senin emrinde sual melekleri geldiğinde cümlemizin suallerini asan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizi, ana babamızı, bütün ümmeti Muhammed'i görünür görünmez, takat getirmez kaza, bela, musibet, her türlü afattan muhafaza eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena filli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Resim şimdiden çekebilirsin resim.